Arkadaşlar merhabalar. Türkçe sorularını çözmeye devam ediyoruz. Son 44 yılda sınavlarda çıkan Türkçe sorularını sizlerin istifadesine çözümlü olarak sunuyorum. Şimdi 31. sorumuzda kalmıştık. 3. grup sorularımızda. Atlar ulu bir sel gibi dağlardan boşanmış, nalları toprağı sarsıp şimşekleniyor. Geçtikleri yerlerde süt beyaz yollar bırakıyorlar. Üzerindeki binicileri toprağa fırlatıyorlar. Ovanın yüzü köpürmüş bir denizi andırıyor. Parçanın yazarı anlatım yönünden aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Şimdi soru kökündeki parçanın anlatımına dikkat edilirse yazarın izlenimlerini abartarak anlattığı görülmektedir. Yazarın anlatımı abartılıdır. Bunu ifade eden söz ise bire bin katmaktır. Bu da doğru seçeneği C yapmakta arkadaşlar. Geldik 32. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ancak kelimesi size yardım ederim ancak bu hafta içinde değil cümlesindeki ile aynı anlamda kullanılmıştır? Bu parayı sana ancak bir şartla verebilirim. Bu parayla ancak ev kirasını ödeyebilirim. Ben de gelmeyi isterim ancak bugün çok işim var. Sabah yola çıktıysa ancak gece burada olabilir. Bu kitabı sana ancak 2 günlüğüne verebilirim. Şimdi soru kökündeki tümcede ancak, ama, fakat anlamlarında bağlaç görevinde kullanılmıştır. A, B, D ve E seçeneklerinde ancak sadece anlamında ve ilgeç görevinde kullanıldığı için doğru seçeneğimiz C şıkkı olacak arkadaşlar. Şimdi geldik 33. sorumuza. 33. soruda ne var? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çırpınmak kelimesi dilini bilmediği bu insanlara yardımcı olmak için çırpınıyordu cümlesindekiyle aynı anlamda kullanılmıştır? Şimdi soru kökündeki tümcede çırpınmak sözcüğü gayret etmek, çok uğraşmak anlamında kullanılmıştır. Seçeneklerde bu anlamı aramak gerekmektedir. A seçeneğinde telaşlanmak, B seçeneğinde garip davranışlar sergilemek, C seçeneğinde kurtulmaya çalışmak, can çekişmek, E seçeneğinde dalgalanmak anlamı kullanılmıştır.
E seçeneğinde pardon. D seçeneğinde öğretmenin gayret ettiği, uğraştığı anlatılmaktadır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz D olacak arkadaşlar. Geldik 34. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş kelimesi davranış anlamında kullanılmıştır? A. Ona borç vermekle çok iyi bir iş yaptın doğrusu. B. Şair, yazar ve öğretmen olarak işi oldukça ağır. C. Ne tür bir iş aradığını anlayamadım. D. Bankadaki işi uzun sürdüğü için gelememiş. E. Bu bir zevk işi. Herkes istediği gibi giyinir. Şimdi iş sözcüğü B seçeneğinde uğraş, C seçeneğinde meslek, D seçeneğinde yapılması gereken şey, E seçeneğinde meselesi anlamında kullanıldığı için doğru şıkkımız A olacak arkadaşlar. Geldik 35. sorumuza. 35. soruda aşağıdakilerden hangisinde keyif kelimesi vücut esenliği, sağlık anlamında kullanılmış olabilir? Kır gezisi yağmur çocukların keyfini kaçırdı. B. Bu yaz denizin keyfini çıkardık. C. Onlar çalıştı, bunlar keyif çattı. D. Keyifler soruldu, kahveler içildi. E. Şarkıları, türküleri dinledikçe onun da keyfi geliyordu. Şimdi A seçeneğinde neşe anlamında, B seçeneğinde tat anlamında, C seçeneğinde dinlenmek anlamında, E seçeneğinde neşe anlamında kullanıldığı için doğru şıkkımız Denizli olacak arkadaşlar. 36. sorumuza geldik. Söyleyişine çarpıcılık kazandırmak için boyalı bir yol seçiyor. Sıfatları, benzetmeleri üst üste yığıyor. Bu da göstermek istediği kişi, varlık ya da nesnelerin gerçeğe benzerliğini büyük ölçüde örseliyor. Parçada geçen boyalı kelimesi hangi anlamda kullanılmış olabilir? A. Şiirsel, B. Etkili, C. Düşsel, D. Duygusal, E. Özentili. Şimdi sözcüğün yüklendiği anlamı metnin bütününde ifade edilen düşünceyi göz önünde bulundurarak anlamaya çalışmak gerekir. Metinde sanatçının gerçekle ilişkisi olmayan bir anlatıma sahip olduğu söyleniyor. Dolayısıyla boyalı sözcüğünün ifade ettiği anlam da buna bağlı olarak düşsel olmalıdır. Yani Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. 37. sorumuza geldik. Meydan kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde meydanda kimseleri göremeyince yanlış bir eve girdiğimi sandım cümlesindekiyle aynı anlamda kullanılmıştır? Şimdi soru kökünde meydan sözcüğü ortalık, çevre anlamlarında kullanılmıştır arkadaşlar. A seçeneğinde meydan sözcüğü köyün en geniş yeri, C seçeneğinde geniş alan, D seçeneğinde iş, fırsat, E seçeneğinde ise boş alan anlamında kullanıldığı için doğru seçeneğimiz B seçeneği olacak. 38. sorumuza geldik. Aşk olsun sözü aşağıdaki cümlelerin hangisinde heyecanla, keyifle okunan aşk olsun dedirten bir kitap bu cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Soru kökünde aşk olsun söz öbeği beğenme, kutlama, helal olsun anlamında kullanılmıştır. A seçeneğinde mümkün değil. B, C ve E seçeneğinde teessüf etmek anlamlarında kullanıldığı için doğru şıkkımız D olacak arkadaşlar. 39. sorumuza geldik. 39. sorumuzda babadan kalma çok az bir geliri vardı. Nokta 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 geçiniyordu. Bu cümle aşağıdakilerin hangisiyle en uygun biçimde tamamlanabilir? Şimdi soru kökünde verilen tümce iki ayrı yargıdan oluşmaktadır. Birinci yargıda kalan gelirin miktarının çok az olduğu ifade edilmiştir. Çok az gelirle çok zor geçinilir. Tümcede boş bırakılan yere gelecek söz öbeğinin de çok zor, güç bela anlamını taşıması gerekmektedir. Bu anlamı taşıyan söz öbeği ise kıt kanaat olduğu için doğru seçeneğimiz E şıkkı arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Kıyıya dikine inen bu sokak gül kokuyor, hanım eli kokuyordu. Ama insan kokmuyordu. Cümlesindeki insan kokmamak sözü gerçek anlamının dışında kullanılmıştır. Benzer bir kullanım aşağıdaki cümlelerin hangisinde görülmektedir? Şıklarımız burada. Şimdi soru kökünde geçen insan kokmamak söz öbeği mecaz anlamda kullanılmıştır. B, C, D ve E seçeneklerinde mecaz anlamda kullanılan bir söz ya da söz öbeği yoktur.
A seçeneğindeki göz nuru söz öbeği mecaz anlam yüklendiği için doğru seçeneğimiz A olacak arkadaşlar. Böylelikle dördüncü grup sorularımızda da sorularımızı da tamamlamış olduk. Şimdi 40. soruyu çözmeyle beraber geldik. Bir sonraki videomuzda 41. sorumuza. Her videomuzda 10 soru 10 soru ilerlediğimizi söylemiştik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda daha görüşebilme dileğiyle şimdilik hoşça kalın.